Hepinize tekrardan merhaba ve hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beklenen o kitabın en azından birkaç kişi tarafından diyelim yorumunu gerçekleştireceğiz. Kitabımız Edanur Döğer'den Zambaklar Çiçek Açtığında. Şimdi ben bunu bir alayım tabii ki de buradan. Merhabalar kitap. Öncelikle her zaman olduğu gibi tabii ki de bir dış özelliklerinden başlayalım. Nedir ne değildir bu kitap? Elpis Yayınlarından çıkmış. Elpis Yayınlarından çıkmış, tamam. <laughs> Video bu kadar. Kapağının genel tipini şöyle göstereyim. Arkası da bu şekilde. Yine genel özelliklerinden gidersek çok uzun bir kitap değil. Yaklaşık işte yüz otuz üç sayfa gibi bir şey olması gerekiyor. Yani hızlı bitebilecek ama puntoları inanılmaz küçük değil. Hani o konuda uyarayım. Yorum videolarında kitabı anlatmaya başlarken <laughs> genelde şey diyorum işte. Şöyle bir kızımız vardı, böyle bir erkek vardı vesaire diye. Kızımız buradaki Öykü ve hikayenin genel işleyişindeki diğer elemanımız ise Demir. Her ikisi de birer üniversite öğrencisi ve kitabın bütün olaylarını biz Öykü'nün perspektifinden görüyoruz. Söylemeden geçmeyeyim, genel olarak bu bir aşk romanı. İsminden de anlaşılacağı üzere işin içerisinde bir zambak vurgusu var. Dolayısıyla olayların başlangıcı Öykü'nün okuduğu okulda tahtada bir gün garip bir, garip demeyeyim de tabii ki hani oldukça özenli çizilmiş ama orada olması bir anda görüldüğünde beklenmedik olan bir zambak resmi görmesiyle başlıyor. Zambak resmi olayını attık bir kenara. Diğer ikinci olayların temelinin atıldığı kısımsa Öykü'nün kafede zaten dikkat çekici bir dış görünüşe sahip olan az önceki bahsettiğim elemanı yani Demir'i görmesi. O noktadan itibaren artık böyle tık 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 yükselmeye başlayan bir aşkı okumuş bulunuyoruz. Özel olarak burada vurgulanan mesele bir karşılıksız aşk olayı. Dolayısıyla eğer kitabı okumayı tercih ederseniz buna hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Mesela umuyorum ki size şurayı gösterebiliyorumdur. İşte bu kısım gibi başlarda şarkı sözleri var. Genel olarak yabancı şarkı sözleri olduğu için alt tarafında açıklamasıyla birlikte verilmiş. Son kısımlarında şöyle bir herhalde ona yakın sayfada da bu şekilde şiirlerimiz mevcut. Kitapta artık Öykü ile Demir'in hikayesi bir noktada sonlanıyor. Ama ondan sonraki süreçte yine kızın ağzından şiirlerle aktarılmış diyebilirim. Benim kitabı okuma sürecim uzun bir zamana yayıldı. Aslında bu onunla alakalı değildi. Birazcık ben araya kitaplar soktum. Onu tercih ettim, bunu tercih ettim. Sonra tekrardan buraya döndüm. Ondan sonra tekrardan artık bir gün dedim ki yeter Sena, bunu gel ve bitir. O kadar zor olmamalı. Akabinde zaten bitirmiştim. Ama genelde dikkatimi çeken şöyle bir özellik var ki yani bundan da bahsedeyim sizlere. Bilmiyorum modern klasik okudunuz mu ama muhakkak okumuşsunuzdur. Yani birçoğu o kadar popüler ki ya da gördüğümüzde bile artık gözümüz o kadar görmeye alıştı ki satranç olsun, işte olağanüstü bir gece olsun, bir kadın yaşamından vesaire, zaten bunların çoğu Zweig'in kitabı. Hatta saydıklarımın hepsi Zweig'in kitabı. Oradaki işleyişi bilmiyorum fark ettiniz mi ama az olay, az karakter, çok tahlil, çok böyle iç dünyanın sere serpe önümüzde olması gibi. Bu arada ben ellerimi kollarımı çok <laughs> hareket ettiriyorum anlatırken ama umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Buradaki olayları birazcık oraya benzettim. Çevirdiğiniz her sayfada yepyeni bir olayla karşılaşmayacaksınız. Hani bunu baştan uyarayım. Eğer ki böyle aşırı hareketli akışlara sahip olan eserler okumaya alıştıysanız Bu o manada birazcık durgun gelebilir size. Yani baş kısmında çok güzel olaylar okey falan filan ilerliyor. Biz insanları tanıyoruz, karakterlere alışıyoruz vesaire. Son kısmına geldiğimizde orası da tamam. Çünkü artık bir şeyler sona doğru geliyor, bağlanıyor. Ortalardaysa bu kızın kafasının içerisinden dolanıyoruz ya aslında. Oradaki olaylar az olduğu için ki olayın azlığı da sıkıntı değil. Tekrarlara başvurulmuş. Yani bu benim çok hoşlaştığım bir şey değil açıkçası. Mesela bilmiyorum hani daha önceden gördünüz mü ama Miraç Çağrı Aktaş'ın bir kitabına yorum yapmıştım. Hatta o benim kanaldaki ilk videomda Hayat Kaybettiğin Yerden Başlar. Ama bu sadece o kitaba özgü değil. Hani bütün kitaplarına özgü yazarın. İşte bazı yazarlarda gerçekten bu oluyor. Nasıl oluyor? Çok benzer cümlelere ve benzer şekilde anlatımlara rastlıyoruz. Ve hani öyle olmaması gerekiyor aslında bence. Genel olarak beni kitabın işleyişine rahatsız eden tek şey bu orta kısımlardaki tekrarlardı. Hani bu konuda sizleri uyarmış olayım. Çünkü gözlemlediğim ve en böyle e, tamam falan dediğim mesele buydu. Görüldüğünde böyle aşırı sığ gelen, deli rahatsız eden bir anlatımı benim için olmamıştı. Bilmiyorum, en sonunda takdir tabii ki de sizlerin. Ve benim kitap hakkında yorumlarım genel olarak bu şekilde. Hemen hemen bütün kitap sitelerini bulabilirsiniz zannediyorum ki. Zaten bu videoyu açtıysanız bir fikir edinmek için açtığınız kanaatindeyim. Umarım o yüzden sizlerin de birazcık olsun işine yaramıştır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu kadardı. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı eksik etmeyin. <laughs> Bay bay.